Arkadaşlar selamlar. Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Videoya geçmeden beğenip abone olursanız çok güzel olur benim için. Şimdi ormanlık bir alandayız ya. Burada şey vardır diye. Orman Temple'ı mı oluyor? Onların ismini bilmiyorum da. Onlardan arayacağım. Loot buluruz diye. Şurada köy gördüm bu arada ve demircisi var. Köye de çıkalım be. <clears throat> Malzemelerimi şuraya attım ama bu adaya hemen yerleşemiyoruz. Tohum yok çünkü. En kötü gemi arayacağız bir de. Şuradan çıkalım bir. Yatağım var üzerimde. Burnum biraz şey yapıyor. Hastayım. Şöyle görebilir miyim? Açıkta demir varsa diye baktım ama yok gibi. Kömür alalım. Bir 10 tane falan alayım. Çünkü etrafı ben aydınlatmayı seviyorum. Şurayı full alayım ya. Bu kömür bize yeterli. Lootlara bakalım. Şurada sandık gördüm. Yani sandık değil de şey gördüm. Ama sandık yok sanki. Varmış. Obsidian var. Güzel. Çakmak alırım. Ganimet 3. Hepsini al bakalım. Bambuyu almamıştım. Bambuyu alayım. Bu oyundaki en önemli şey artık bambu galiba ya. Diğer ağaçlar o kadar önemli değil. Bambu varsa artık odun da var, yakıt da var, her şey var. Tamam. Şimdi şurada gördüğünüz şey rahip binası da çok önemli. Bundan şey alırsanız, bir tane köylüyü rahip yaparsanız daha doğrusu, redstone kazmanıza gerek kalmıyor. Öyle bir güzelliği oluyor. Tabi düzenli olarak ticaret yapmanız gerekiyor. Bir gelelim. Bunu aldım. Bütün tohumları topladık şu anda. Gayet güzel. Tamamdır. Şeye bakıyorum ama var mı etrafta diye göremedim. Demirci binasına bakalım.
Bunları yine alacağım. Hiç uğraşmadan şeyi fullledik. Kaskı almıyorum. Yeter bu kadar. Şunları da bunun içine attım mıydı? Bitti gitti zaten. Dur. Demirimizi alalım da. Sonra sıkıntı olmasın bize. 17, 23 tane demirim var şu anda. Gayet güzel. Bu bize demir farmı yapmaya yetecektir yani. Yetmeyecek. 33 tane istiyor. 10 tane demir bulmam gerekiyor. Şunu atıyorum artık. <clears throat> Bu tarafa gitmeye gerek yok. Denize geri dönelim şimdi. Evet. Şeyden ayrıldım. Denize geldik. Şurada bir tane gemi var. Şu da gemi sanki. Bunlara bir bakalım. Bunun varsa bir tane sandığı vardır zaten. Kağıtlara gerek yok. Bir de şuna gidelim. Hazine haritası bulamadık ya. Bulana kadar gemi arayacağız. O ne lan öyle? Gemi. Umarım bunda vardır harita. Bu da yan yatmış. Bunda da bir tane sandık var ve hazine haritası değil sanki. Tamam, buradan da gidelim. Burada bir gemi daha var. Yakın bir de adaya. Şura benim adam. Bunda artık iki sandık bekliyorum ama dur bakalım.
Şöyle malzemelerimi alayım. Tamamdır. Üçüncü bir sandık var. Bu gemi tam yan yatmış ya. Bunlar da oluyor. Güzel. Bakalım harita yakında mı? Yakında gösteriyor sanki ama şu tarafta bir yerde herhalde. Şöyle tam karşıda. Bu arada demir problemini çözdük gibi duruyor. Köylü farmını artık yapmaya hazır gibiyiz. Demir farmını pardon. Buraya da bir kapı koy da rahat rahat toplayalım. 4 tane. <laughs> Çok güzel. Bir şeyler atalım tabi. Başka başka. Bu haritayla da işim bitti. Güzel. Evet arkadaşlar, baya güzel loot yaptık. Artık malzemelerimiz hazır. Tohumlarımız ve falan da hazır. Burada bitirelim. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.